Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir tarif hazırladım. Şu anda da tam mevsim olan pırasaları pazarda bolca bulabilirsiniz. Zeytinyağlı pırasayı hazırladım. İçerisinde portakal suyu ve limon suyu var. Günlerce dolapta dursa bile bozulmuyor. Zeytinyağlı pırasanın tarifine başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz yemeğin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimde beş yüz gram pırasa kullandım. Pırasaların üzerindeki kötü yapraklarını temizledim, kök kısımlarını aldım. Daha sonra iki parmak aralıklarla verev olacak şekilde pırasayı kesiyorum. Görüntüsü böyle daha güzel oluyor. O kadar güzel ve lezzetli oluyor ki tadına bayılacaksınız. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Doğramış olduğum pırasaları genişçe bir kabın içerisine alıyorum. Sirkeli suda yirmi dakika bekletiyorum. Daha sonra yıkayacağım. Bu tarifimde bir adet havuç kullandım. Güzelce yıkamış olduğum havucun kabuklarını soyuyorum. Havucu da verev olacak şekilde doğruyorum. Bunları da kenara alıyorum. Pırasanın içerisine kuru soğan olur mu diye düşünmeyin. Kuru soğan pırasa yemeğine gerçekten çok güzel yakışıyor. Bir adet kuru soğanı uzun uzun olacak şekilde doğruyorum. Daha sonra birbirinden ayırıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kuru soğanı da başka bir kasenin içerisine koyuyorum. Yayvan bir tencere alarak içerisine yarım çay bardağı zeytinyağını ekliyorum. Kullanmış olduğunuz yağın zeytinyağı olması çok önemli. Kuru soğanı içerisine ekliyorum. Soğanların diriliği geçinceye kadar orta ateşte kavuruyorum.
Kuru soğanların diriliği geçer geçmez içerisine doğramış olduğum havucu ekliyorum. beş dakika boyunca da havucu karıştırarak güzelce kavuruyorum. Pırasalarımı güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Bunu da tencerenin içerisine ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatacağım ve arada bir karıştırarak pırasaları kavuracağım. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Bu yemeğin suyunu koyduktan sonra çok fazla pişirmiyoruz. Fakat kavurmayı biraz daha uzun tutuyoruz. Kapağını kapatarak kavuruyorum. Arada bir de açıp karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi suyunu bıraktı. İçerisine yarım çay bardağı suyunu sıkmış olduğum portakal suyunu süzgeçten geçirerek koyuyorum. Çeyrek çay bardağı limonun suyunu da ekliyorum. Bu iki lezzet zeytinyağlı pırasamızın lezzetine lezzet katacak, gerçekten çok güzel olacak. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bütün malzemeler birbirine geçinceye kadar karıştırıyorum. Tarifimde bir su bardağı soğuk su kullandım. Bir su bardağı suyu ekledikten sonra tencerenin kapağını kapatıyorum. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte bekletiyorum. Kaynadıktan hemen sonra içerisine bir yemek kaşığı yıkayıp süzdürmüş olduğum pirinci ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bütün zeytinyağlı yemeklerin içerisine şeker mutlaka koyuyorum. Bir adet küp şekerini ekliyorum. İsterseniz bu aşamada bir tatlı kaşığı toz şekeri de koyabilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatarak suyun hepsini çekinceye kadar pişiriyorum. Bu aşamada ocağınızın altı mutlaka kısık ateşte olsun.
Zeytinyağlı yemekleriniz yavaş yavaş pişirdiğiniz zaman daha güzel ve lezzetli olur. Suyunu çektikten sonra pirinçlerini kontrol ediyorum. Artık pişmiş, tamamen soğuması için kenara alıyorum. Bu yemeği isterseniz ılık olarak tüketin, isterseniz tamamen soğutun. Zeytinyağlı yemekler ertesi gün daha güzel oluyor. Ben servis için ertesi günü bekledim. Sizlere bir de tadına doyamayacağınız zeytinyağlı pırasanın iç dokusunu göstermek istiyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Servis tabağının içerisine daha güzel gözükmesi için birkaç dilim limon koyuyorum. Tabii ki limon sıkmadan hiçbir zeytinyağlı yenmez. Üzerine biraz da limon sıkıyorum. Bir kez deneyin, daha lezzetlisini yemediniz. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz bu leziz zeytinyağlı pırasanın son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.